İyi pazarlar yolun başındayken programından herkese merhaba nasılsınız? Nasıl olalım dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten yorucu bir hafta geçirdik. Bir yandan içimiz yandı tüm bir hafta boyunca orman yangınlarından gelen haberlerle. E, ülke meseleleri. Geçtiğimiz hafta Milli Eğitim Bakanlığında devir teslim töreni vardı biliyorsunuz. Bizim de o gün programımız vardı. Paylaşmıştık sizlerle. E bir yandan 180 puan ve 6 alan adaylar hala bekliyor. Bize gelen elektronik postalar ve mesajlar onu gösteriyor. Hala bizim için bir şans var diyorlar. E biz de umudu kesmeyin diyoruz ve gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz, bekliyoruz diyoruz. E bir yandan o var. Ee, siz de pazar günü, pazar günü geçmiş ekranın karşısına eğitim içerikli bir program izlemek üzere oturduğunuza göre sizin de bizim gibi bir derdiniz var demektir. Ya üniversite adayısınız, bölümleri, meslekleri yakından tanımak istiyorsunuz. Ee, haftanın 7 günü biz de Habertürk ekranlarında buluşup sizlere bunları aktarıyoruz efendim. Ya da bir ailesiniz, çocuğu için endişeli bir anne, baba ya da gerçekten bir ülkenin kurtuluşunun eğitimden geçtiğine inanıyorsunuz bizim gibi ya da sadece benim için izliyorsunuz beni beğeniyorsunuz Bu da olabilir hepiniz hoş geldiniz gerçekten eğitim paydasında buluşuyoruz eğitimde öne çıkanları birlikte değerlendiriyoruz haftanın yedi günü ve gelen konuklarımız diyorlar ki son zamanlarda diploma yetmez yetkinliklerle donat kendini genç arkadaşım neymiş o yetkinlikler kendini nasıl geliştirecek bu arkadaşlarım Buyurunuz, izliyoruz <laughs> Hayatında önemli bir dönüm noktası. Karar verme zorunluluğu, yol ayrımı telaşı. Sakin ol. Tek bir yolu yok. Tek bir doğru da. Yol senin yolun. Elindeki bavul senin. İster hayallerinle doldur, ister söylentilerle. İster istatistiklerle doldur, ister tavsiyelerle. Geleceğin gözde meslekleri, iş garantili bölümler, ailenin kurduğu hayaller. Bu dönemde onlardan kaçış yok. Ama unutma. Bugün hiç ortada olmayan meslek yarının en gözde mesleği olabilir. Dönemin popüler mesleği yarın var olmayabilir. Değişim seni korkutmasın. Seçtiğin bölüm ne olursa olsun zamanın ruhunu yakalamak için öğrenmeyi öğrenmen gerekir. Beykoz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam. Hanım hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. 5 e, yıl önce e, bütün bunlar için öğrenmeyi öğrenmen gerekir diye bir filmle seslendiniz adaya. Evet. E, ve dediniz ki zamanın koşulları değişebilir. Ne olursa olsun kendini farklı yetkinliklerle donat. Bugün biz bunu hızlandırılmış bir şekilde yaşadık, deneyimledik. E, ve şu an bütün eğitimciler buna vurgu yapıyorlar. Evet. Ee, ben sizi çok eski tanıyorum. Aslında en kıdemli rektörlerden biri olabilirsiniz. Epey, epey yıl oldu. Epey, evet. yıl, epey yıl, oldu. yıl oldu. Devlet Üniversitesi rektörlükleriniz de oldu. Hep yönetici kademesinde eğitimde bulundunuz. Ee, ve bunların ayak izlerini aslında her sohbetimizde söylerdiniz. Yani diploma bile kalkacak, diplomada kalmayacak. Kişinin kendini donatması önemli derdiniz. Şimdi şu içinde bulunduğumuz dönemi nasıl gözlemliyorsunuz? Evet. Şimdi Görkem Hanım, biraz önce ifade ettiğiniz gibi yani 2016 yılında kuruldu üniversitemiz. Yani üniversitemizin kuruluşu itibariyle bizim böyle çok esas temel aldığımız bazı yaklaşımlar var. Onlardan bir tanesi de bu yetkinlik programımızdır. Buna değineceğim. Fakat hı hı. hani daha bu yeni bir kavram da değil. şimdi ülkeler biliyorsunuz yani sizler de çok ifade ediyorsunuz. Dünya çok hızlı bir değişime dönüşüm süreci içerisinde ve bu değişim dönüşüm sürecinde de yaratmış olduğu çok önemli fırsatlar var. Hı hı. Hem ülkeler hem kurumlar hem bireyler bu fırsatlardan yararlanmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Evet. Değişik programlar ortaya çıkartıyorlar. Mesela işte 4. Sanayi Devrimi ile başlanan bu süreç en çok bildiğimiz Endüstri 4.0 Almanya'nın ifade etmiş olduğu bir vizyon belgesiyle ortaya çıkartıldı. Daha sonra tabii diğer ülkelerde mesela Keşfet, Birleşik Krallık, Innovate UK, hı hı. Japonların Toplum 5.0 Hmm. Çinlerin, Çin malı 2025 hmm. gibi gerçekten kendilerini bu fırsatlar döneminde konumlandırdığı bir planlama içerisindeler. Ülkemizde de vizyon 2023 içerisinde Şimdi bütün bu çalışmalara baktığımızda, yani diploma, yetişmiş nitelikli insan gücünün yanında bu değişen şartlara, bu dönüşüm sürecine ayak uydurabilecek bireylere ihtiyaç var, insan evet. gücüne ihtiyaç var. Evet. Dolayısıyla e, şu anda dünyanın en çok kafa yorduğu konulardan bir tanesi e, bireylerin e, kendi gençlerinin tabi sadece üniversite döneminden başlayarak değil bu zaten Kesinlikle. olmaz mümkün değil. Tabii. Daha e, ilk yaşlardan itibaren her kademede yetkinliklerin geliştirilmesiyle ilgili Hı -hı. çalışmalar yapıyorlar. Çünkü her alanda çok hızlı değişim var her an e, o alanın e, içinde bulunduğumuz koşullar e, aleyhine olmayabiliyor e, dolayısıyla da hazırlıklı olma meselesi o adaptasyon meselesi işte belki bu beceriler bizi e, evet. dönem değişse de ayakta Aynen. tutacak. Kesinlikle. E, o yüzden diyorsunuz galiba değil mi psikoloji de okusan mühendislik de okusan hani bu becerilerle kendini donat ki e, bunlar senin aslında Aynen. E, en büyük kurtarıcın Aynen. olacak. Aynen. Değişimi, değişimi yönetebilmek şu anda. Değişimi yönetebilmek. yönetebilmek. Ama e, dün akşam izninizle vurgulamak istiyorum Haber Türk'te çok güzel bir program vardı eğitim programı. Yanlış hatırlamıyorsam e, orada e, Ferhunde Profesör Doktor Ferhunde Öktem Hanım hı hı. ifade etti. Öğrenmeyi merkeze koy. Yani biz de görüyoruz ki yani hem üniversite olarak zaten çok önemsiyoruz. Yani tüm yetkinliklerimizin en başında listede öğrenmek var. Evet. Öğrenmeyi öğrenmek ve gerçek öğrenme. Yani gerçek öğrenmeyi ifadesinde yine Ferhunde Hanım akşam kullandı. çok beğendim. Dolayısıyla öğrenen bireyler olduğu zaman zaten diğer yetkinliklerini de geliştiriyorlar. Kendi alanlarındaki bilgilerini de dönüştürebiliyorlar, geliştiriyorlar. Peki nasıl ee, yapacağız? işte öğrenmeyi öğrenmek üniversitede nasıl bir eğitimle aktarılır öğrenciye? Işte bu e, bir kere hani çok net bilinen bir şey var. Artık klasik yöntemlerle bilgi aktarımı ile öğrenmeyi sağlayamıyoruz. Yani bunun değişik ifadelerle üniversiteler açıklıyor, okullar açıyorlar. Burada dahil etmek çok önemli. Yani çok şey ifade vardı, çok bilinen bir ifade vardı. Bana bir şey söylersen unuturum. Hmm. Ee, öğretirsen hatırlayabilirim. Hmm. Ama içine alırsam öğrenirim diyor. Yani dolayısıyla buna işte öğrenci merkezli, öğrenme merkezli, ters yüz edilmiş eğitim ne, ne dersek diyelim, aktif öğrenme, evet, öğrenci aktif. merkezli ortasına, ortasına koyalım öğrenciyi. Yani önemli olan öğrenciyi, öğrenen bireyi merkeze koyarak onun e, projelerin içerisinde, süreçlerin içerisinde yer alarak öğrenmeye. Hani ne kadar mesela ben kendimden örnek vereyim. Hı hı. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ondan sonra doktoramı da İngiltere'de yaptım. Hı hı. Ne zaman ki araştırmanın içerisine doktora da girdim, gerçekten öğrendiğimi fark ettim. Hı hı. Yani dolayısıyla öğrencilerin öğrenme süreçlerinde de sürekli araştırmalar içerisinde, projeler içerisinde yer alarak ...öğrendikleriyle e, gerçeklerin, ihtiyaçların farkına vararak bunları geliştirmesi Merak gerekiyor. Merak eden bireye dönüştükleri an... Aynen. ...zaten peşine düşüp Aynen. o araştırma nasıl yapılır, nerede bulurum ben bunun cevaplarını... ...ve bulduğum cevapların üstüne ne evet. katarım, nasıl faydaya Aynen. dönüştürürüm? Aynen. Yani bunu zaten okullarla sınırlık bırakmamak lazım. Yani bundan sonra yaşam ve öğrenme dediğimiz süreçte sürekli öğrenmek zorundayız. Hangi yaşta olursa olsun. Hı -hı. Çünkü siz de ifade ettiniz yani işte biraz önceki filmde de gördük yani bugün çok popüler olan meslekler bir 10 yıl 15 yıl sonra olmayabilir hı hı. ama biz kazandıklarımızı öğrenen bireyler olarak bu dönüşüme yeni mesleklere yeni kanallara araçlara adaptasyonunu sağlamamız lazım. Peki Mehmet Hoca hayatımızı şekillendirmemiz lazım. Hayatımızı şekillendirmemiz lazım. Peki hangisi doğru? Mesela işte e, vurgu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte analitik düşünme becerisi, işte sorumluluk alma, ekip çalışmasına yatkınlık, girişimcilik. Herkes girişimcilik evet. söylüyor. Hatta girişimcilikten şunu anlamayın diye altını çiziyoruz. İşte her bir iş kurdum, startup değil. Herkes kendi alanında girişimci olabilir. Evet. E, bütün bunları nasıl vereceğiz öğrenci üniversitelerde? Seçmeli derslerle mi? Siz bunu nasıl yapıyorsunuz Bey? Üniversite Bizim belki sistem. yani özgün yanımız, e, teşekkür ediyorum. Yani üniversitenin kuruluşunda biraz önce de ifade ettim. Bizim e, e, beş temel e, pilarımız var. Yani e, dayanak aldığımız e, şeyler var, Hı -hı. noktalar var. Bunlardan bir tanesi de yetkinlik geliştirme programı e, olduğunu ifade ettim. Daha kuruluşu itibariyle yani bu sene işte beşinci yılımız. E, yetkinlik geliştirme programını şöyle uyguluyoruz. Yani seçmeli derslerle değil normal müfredat yapısı içerisine yedirilmiş bir program bu. Hmm. Şimdi Ne yapıyoruz burada? İlk yarı yılda öğrenci ön lisans da olsun, lisans programlarında olsun. Geldiklerinde bir kredilik, bir AKTS kredilik bir dersimiz, ders var. Şimdi burada öğrencilere bir kere bu yetkinlikleri hakkında yetkinlikleri ile ilgili olarak bir farkındalık yaratıyoruz. Neden? Önemli. Bu yetkinlikler. Evet. Eğitimleri süresince niye bu programda Programa dahil olmalılar. Hı hı. Ee, ve en sonunda da ilk yarı yıl bir test gibi bir ölçme değerlendirme ile yetkinlik düzeylerini belirliyoruz. Hı hı. Üniversitemizde yaklaşık şu anda bu programı destekleyecek üniversite havuzunda e, 40'ın üzerinde öğrenme faaliyeti var. Hı. Ders veya öğrenme faaliyeti. Öğrenciler dolayısıyla ihtiyaç duydukları alanlarda yetkinliklerini geliştirmek, var olanları güçlendirmek için bu programa katılıyorlar. Ve dördüncü yıla geldiklerinde mezun olmadan önce tekrar bir envanter çalışması yapıyoruz. Evet. Dolayısıyla şöyle kabaca söyleyeyim bu program eğitim öğretim programlarından bağımsız. Bütün öğrencilerin katıldığı hı hı. bir program ve kabaca şu anda ders müfredatlarımızdaki derslerin öğrenme faaliyetlerinin yüzde yirmisini bu dersleri oluşturuyor. Hmm. Dolayısıyla yani programlarımızla entegre olmuş bir yaklaşımla öğrencilerimize bunu Peki ne noktadan geldi, nereye gitti? Nereye bu kazanımı evet. ne Aynen. kadar sağladı? Aynen. Bunu ölçmek de önemli diyorsunuz. Ölçmek önemli ki ölçerek ancak hangi yetkinliklerin iyileştirilmeye ihtiyacı var öğrencilerimizin yani onu görüyoruz. Yani biz sorumluluğumuzu bunu seçmeli ders olarak koyduk. Aldı. Biz... Ne kadar kendine bunu kattı, katmadı izini sürmek önemli. Önemli. Hı hı. Tabii ki şöyle bu havuzdan yine seçmeli olarak kendi ihtiyaçları doğrultusunda bu dersleri alıyorlar. E, danışmanların de yardımıyla, desteğiyle. De. Dolayısıyla yani gerçekten bu programımız sadece Türkiye'de değil, yani yurt dışında da çok beğeni topluyor. Çünkü dünyanın bütün üniversitelerinde, eğitim kurumlarında bu konular çok e, gündemde evet. ve bunun nasıl yapılacağı konusuyla da ilgili çalışmalar hı -hı, var. Hı. Dolayısıyla bu bizim üniversitemizin gerçekten çok beğendiğimiz e, ve sürekli de geliştirdiğimiz e, bir tarafı. Hı -hı. Onun içinde yani yetkinlikleri çok önemsiyoruz. Bu üniversite adaylarına önemli yetkinliklerden biraz e, söylesenize. Yani e, ileride şu becerileriniz, şu yetkinlikleriniz olursa korkmayın diyeceğiniz neler var öne yani, çıkaracağınız? Yani şöyle bizim tanımlamış olduğumuz, tabii bunu da dünya genelinde yapmış olduğumuz bir çalışmayla ee, ve son zamanlarda Avrupa Birliği üyeleri, e, üye ülkeleri içerisinde de bunlar çok önemli. Hı hı. Avrupa e, Konseyi'nin üye ülkelere önermiş olduğu yetkinlikler var. E, 8 tane yetkinlik. Bu yetkinlikleri de göz önüne alarak 14 tane yetkinlik belirledik. Bunlar hepsi birbirinden değerli. Öğrencilerimiz açısından, öğrencilerimizin geleceği açı e, hazırlanmaları açısından ve biraz önce konuştuğumuz nasıl bireyler olmalı geçmişte. Hı hı. E, bunu ...bunları desteklemeye yönelik yetkinlikler. Bunlardan hangileri önemli derseniz... ...hepsi birbirinden değerli ama birinci sırada... ...biraz önce konuştuğumuz... ...öğrenmeye öğrenmek. Yani evet. öğrenen bireyler. Hı hı. İkincisi... ...yaratıcılık hı hı. çok önemli. Çünkü ama öğrenen birey değilse... ...yaratıcı da olamazsınız. Hı hı. Üçüncüsü mesela örnek... ...diyorum bunların önemli sırası itibariyle değil. Eleştirel düşünebilme. Evet Değişimi yönetebilme. Değişimi Karmaşık problemleri çözebilme, Şimdi mesela şu anda farklı yaratılan alanlar interdisipliner alanlar, disiplinler arası alanlar. Dolayısıyla yani karmaşık problemleri çözdüğünüzde bir farklılık yaratabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun gibi birçok, birçok değil işte 14 tane yetkinliğimiz var bu program içerisinde. Bunlara odaklanmaları, evet. fark yaratmalarını yani sağlayacak. Web sayfamızda çok ayrıntılı bilgi var yani programda. Peki, yeniden uzaktan eğitim konusuna. Aslında hepimiz istiyoruz artık kampüsler açılsın, öğrenciler de istiyor, aileleri de istiyor. Bütün okullar açılsın, öğrencilerine kavuşsun okullar. Ee, ama uzaktan eğitimde de pek çok deneyim elde ettik. Ee, bundan sonraki süreç nasıl gidecek sizce? Ve bu anlamda siz nasıl hazırlıklar yaptınız? <laughs> yani şöyle uzaktan eğitim, e, yani Beykoz Üniversitesi olarak da, kişisel olarak da ha hani gündemime e, bu küresel salgında girmedi. Çok değerli gördüğüm bir araç. Evet ve 2000'li yılların başından itibaren de yani Türkiye'de ilk uzaktan eğitim programlarının oluşturulması hatta e, lisans programlarının oluşturulmasına kadar çalışmalarımız oldu. Evet. Yani kısaca şunu e, özetleyeyim. Yani 2015-16 stratejik planımıza baktığımızda üniversitemizi biz e, küresel salgın öncesinde de uzaktan eğitime müfedatlarımızda e, olmasını arzu ettik ve bunun içinde bir hedef belirledik. Hı hı. Şimdi üniversite olarak biz e, uzaktan eğitim yaklaşımlarımızı Üç ana grupta topladık. Bunlardan bir tanesi tamamıyla uzaktan eğitim programları. Hani şu anda 4 programımız var. İki tanesi ön lisansta, iki tanesi yüksek lisansta. Bunu daha çok yaşam boyu öğrenmeyi desteklemek için. Yani örgün eğitim alamayacak çalışanlar, kendini geliştirmek isteyen kişiler için planladığımız, hazırladığımız ve sunduğumuz programlar. Şimdi örgün eğitim boyutuna geldiğimizde orada da iki kategorimiz var. Hı hı. Yani modellediğimiz, biraz sonra belki açarım detaylarını birincisi bizim hibrit olarak tanıdığımız bir örgün program içerisinde e, bazı derslerin tamamıyla uzaktan verildiği hmm. buna biz hibrit e, programlar diyoruz Bir de asıl değerli gördüğümüz her ders için uzaktan eğitimle verilebilecek o dersin öğrenme çıktıları olabilir kazandırılabilecek öğrenme çıktıları olabilir daha çok bilgi ağırlıklı olan kısımlar hmm. Dolayısıyla modelimizde buna da karma diyoruz yani karma hibri çok Farklı şekillerde evet. de kullanılabiliyor ama bizim tanımımız bunlar. Hı hı. Dolayısıyla bir dersin bir kısmının uzaktan verilmesi, diğer kısımlarının e, yüz yüze yapılması. Yani aslında ya o ya o, ya yüz yüze yaparsınız ya uzaktan Kesin. değil. Ders e, özelinde de konulara göre ayrıştırarak Aynen. çocuğun ilgi alanına belki haftalara göre, işte son haftalar daha uygulama gerektiriyordur, Aynen. teori kısmını uzaktan verip belki uygulama kısmını yüz yüze gibi A Aynen. E, Aynen. birlikte... Kesinlikle, Bunlar birbirinin muadili gibi değil aslında bir arada. Hep birlikte hmm. planladığımız ki ama bu biraz önce söylemiş olduğunuz kısım çok önemli. Yani 3 saatlik bir ders mutlaka demeyeyim ama yani genellikle bir kısmı bilgi ağırlıklı. Çünkü önce bilgi aktarıyorsunuz. Tabii. Daha sonra onun yorumlaması, işte analiz edilmesi, onun geliştirilmesi. Yani o kısımlar yüz yüze olmak durumunda olabilir hmm. ama bir kısmında uzaktan verilebilir. Asıl ben bizler değerli gördüğü kısım burası. Yani yeni kuşağın algısı, öğrenme hızı, işte dikkat süresi vesaire düşünüldüğünde ikisinin bir arada gitmesi aslında dersi daha çekici ve anlaşılır hale de getirebilir. Doğru uygulanırsa değil mi? Bir de yani şöyle hani bu küresel salgın dönemi bize bu süreci tanıttı, hmm. gösterdi ki artık yani uzaktan eğitim hayatımızın bir gerçeği oldu. Dolayısıyla bizim mesela şu andaki, e, önümüzdeki e, yıl için hedeflediğimiz programlarımızda yüzde 25-30 e, arasında e, ders saatinin e, uzaktan verilmesi. Bu biraz önce söylemiş olduğum hmm. örgü modellerdeki hmm. yöntemlerle. Hmm. Hmm. E, bu alışkanlığı da kaybetmememiz lazım. Çünkü e, hep üzerinde vurguluyoruz, öğren asıl e, öğrencilerimiz mezun olduktan sonra hayatlarında öğrenmeye başlayacaklar. Doğru. Dolayısıyla uzaktan eğitim araçlarını mutlaka daha fazla, daha fazla e, kullanmaları yani gerekiyordu. İhtiyaç diye vardı, kullandık, bitti. hadi bakalım, kaldığımız yerden devam ediyoruz zaten diyemeyeceğiz e, gibi diyemeyeceğiz. görünüyor. Evet, diyelim. Şimdi son saniyeler, adaya, e, onların Mehmet abisi olarak ne söylemek istersiniz? Tercih yapacak bu sene? Yani biraz programın girişinde siz de ifade ettiniz gerçekten adaylar için zor bir süreç geneli için e, iki e, önemli husus bu sene çok e, diğer yıllara yılların sınav sonuçlarına gene farklılık gösteriyor. Barajı geçen adayların sayısı özellikle ayet ede. Dolayısıyla e, önce bu adaylar için e, ifade edeyim, kesin ikrami. Hani, eğer barajı geçip, e, geçemedilerse, istedikleri programları tercih e, etme durumları yoksa e, umutlarını kaybetmesinler. İnsan evet. hayatında e, bir yıl çok önemli bir zaman değildir. O dönemi de değerlendirebilirler. Hı hı. Yabancı dillerini geliştirebilirler, hı hı. Ve hazırlanabilirler. Evet. Önemli bir şey daha olabilir. Hani çünkü biliyorum çok sayıda adayı ilgilendiriyor. AYT e, barajını geçememiş ama e, TYT barajını geçmiş olan adaylar. Evet. Belki planlarında ön lisans programları. Onlarda değerlendirsinler. Değerlendirsinler, zaman kaybetmesinler ve e, mutlaka hani e, ileride onu sevdikleri alanlara yönlendirsinler. Yönlen. çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Beykoz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikteydi. Devam edeceğiz eğitim konuşmaya. Özellikle sağlık ve teknoloji ekseninde hangi bölümlere ilgi duyuyorsunuz? Kağıdı kalemi hazırlayın. Birazdan karşınızdayız.